Hemen dokuzuncu sorunuza geçiyorum. Barcelona ile maç yapan Türk futbol takımlarından nokta nokta nokta. Kolay soru üç bin lira, orta soru on beş bin lira, zor soru otuz bin lira. Buyurun tercihlerinizi yapın. Koray Bey de Tuğçe Hanım da kolay tercihi seçti. Barcelona ile maç yapan Türk futbol takımlarından hangisi üç sıfırlık galibiyete imza atmıştır?
Muhtemelen Galatasaray'dır diye düşünüyorum ben.
Galatasaray.
<laughs> Yani çok futbolla hiç alakam yok aslında ama
Benim zaten yok.
Futbolda alakanız yok mudur?
hiç yok Taner Bey ya.
Takım tutar mısınız?
Hiç yok. Beşiktaşlıyım. Yani Beşiktaş tutarım yani.
Güzel.
<laughs> Ama öyle mi?
Her Beşiktaşlı'ya bunu yapıyorum.
<laughs>
Siz değil mi Beşiktaşlısınız yoksa? Sevgi göstergesi mi gibi?
Siz hangi takımı tutuyorsunuz?
Galatasaray'ı.
Hadi bakalım.
Fenerbahçe değildir diye düşünüyorum.
Fenerbahçe de olabilir. Yani Beşiktaş'ı da öyle, ben Galatasaray diye sanki öyle bir yerden bir, bir şey Galatasaray diyor ama
Ben Galatasaray diyelim diyorum.
ben de Galatasaray diyelim diyorum.
<laughs> Yakıştırdım yani tuttuğum takım.
İçimden öyle bir şey geliyor. Verelim cevabı.
Verelim.
Cevabımız Galatasaray.
Biz size Barcelona ile maç yapan Türk futbol takımlarından hangisi üç sıfırlık galibiyete imza atmıştır diye sorduk. Siz Galatasaray dediniz. Doğru cevap Beşiktaş.
Ya.
Aa, <laughs> ben orada.
<laughs>
<laughs> Niye?
Ne yazık ki ikinci hatanızı yaptınız. Sorunuza